Merhaba Yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki 3 günlük hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz 1200 abone. Çok çok teşekkür ediyorum. Tam tamına 1193 abone olduk. Onun dışında bütün videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim tuşunu aktif edebilirsiniz. Bir de bugün saat 22.00 gibi 2023 ve 2024 kış tahmini videosunun ikincisi gelecektir. Onu da sakın kaçırmayın derim. Ve hemen laf uzatmadan başlayalım. Şimdi öncelikle yarın sabah saatlerinde hiçbir şekilde yağmur yok. Öğlen saatlerinde ise sadece bir Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde yağmur yağışı görünebilir. Onun dışında 7'sinin sabah saatlerinde de yağmur yok. Ama öğlen saatlerinde Antalya'nın Finike ilçesinde yağmur yağışı görünebilir. Hemen geçelim ayın 8'ine. 8'inde de sadece bir öğlen saatleri yine bu sefer Muğla Merkez, Fethiye, işte Finike, Kumluca, Kemer taraflarında yağmur yağışları görebiliyoruz. Onun dışında Türkiye'de çok fazlalık bir yağmur yağışı yok ama ayın 9'u 10'u gibi tekrardan gördüğünüz gibi Doğu Karadeniz'in dağlarında karlar gözükebiliyor. Onun dışında da başka da çok fazla yağmur gözükmüyor. Hemen isterseniz sıcaklıklara geçelim. Şimdi renklerin ne manaya geldiğini hemen açıklayalım. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi, sarı renkler soğuk hava dalgasını gösterirken açık mavi, koyu mavi ve mor renkler soğuk hava dalgası, yeşil renk ılıman, sarı ile kırmızı renkler ise artık sıcak hava dalgasını göstermektedir. Bir de bu harita 1500 rakım için geçerli. Yani atıyorum Ağrı'da hava 20 derece ise İstanbul'da bu, hatta Bursa için de geçerli. Yani rakımı az olan yerler için 30 derece bile olabiliyor. İsterseniz dediğim gibi hemen hızlıca geçelim, soğukluklarımıza bakalım. Şimdi ilk serinleme dediğimiz gibi ayın 7'sinde geliyordu. O sistem hala var. Ayın 9'unda özellikle etkili oluyor gördüğünüz gibi. Doğu Karadeniz, hatta Sinop, Kastamonu kıyı şeritlerine giriyor sistem. Hatta Samsun'un da kuzeyinde hafiften girmiş oluyor. Ama sonra hemen kayboluyor sistemimiz. Ama ayın 18-19 gibi tekrardan bir sistem geliyor diyebiliriz. 21'inde de devam ediyor bu. Ama şunu söyleyelim.
Artık yani Ekim'in ortasından sonra büyük ihtimalle Türkiye'de çoğu yere kar göreceğiz. Yani Kasım'ın başları ortası gibi zaten İç Anadolu, Ege'nin yüksek kısımları, işte Afyon'dur o taraflar, Manisa'nın yüksek kısımları. Bursa Uludağ'da zaten kar bekleyebiliriz Ekim sonu. Yani Ekim sonuna doğru. Zaten Doğu Anadolu'da kar yağışları sürüyor ama şehir merkezlerine doğru yavaş yavaş inecektir o soğukluklar. Şu an sadece tepelerde var. Karadeniz'de de sadece Doğu Anadolu'da var. Yani Doğu Karadeniz'de var pardon. Doğu Karadeniz'deki karlar da artık yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlayacak. Hem bu Orta Karadeniz'de, Batı Karadeniz'in dağlarında da kar yapabilir. Ama daha şu an soğuk hava dalgası bilgilerimiz yok çok fazla. Sadece şu anlık şunu görüyoruz. Ekim'den sonra havalar şu anki havalara göre 3-4 derece daha düşeceğini görebiliyoruz. Yani bu da soğuklar için önemli bir derece diyebiliriz. Hemen şöyle isterseniz bir de Windy'den yağmurlar ne kadar yağmış onlara bakalım. Hemen şöyle Windy'ye geçelim hızlıca. Şimdi Windy'ye geldik. Windy'de öncelikle bir karlara bakalım. Zaten çok fazla kar yok. Hatta sonraki 5 günde kalsın. Tamam. Şimdi baktığımızda Türkiye'de sadece bir Van'ın yükseklerinde var, bir de Doğu Karadeniz'de dediğim gibi tekrardan kar görüyoruz. Şimdi baktığımızda Doğu Karadeniz'in dağlarında genellikle alçaklara doğru olursa 2 santimetre kadar inebiliyor ama tepelerinde dağların 8-9 santimetreler rahat olarak gözüküyor. Van'da Bahçesaray'la Anaköy arasında 4 yani 0.4 milimetre santimetre kar yağışı görüyoruz. Yani şöyle söyleyelim, çok fazla da bir kar değil, sadece beyaz örtü yapabilir ama öyle aşırı aşırı yani kar topu oynayacak kadar veya başka bir şey yapacak kadar olmaz. Yani adım attığınızda bile çoğu yer erir. Adam gibi kar değil. Onun dışında başka da kar yok diye görüyorum ki Ağrı'nın yükseklerinde tekrardan 0.2 mm var. Onun dışında tekrardan Ağrı'nın yükseklerinde 0.3 mm ile 0.2 mm arasında bir yağmur görüyoruz. Ardahan tepelerinde de bir yağmur, pardon kar yağışı var. Bu sefer buralarda 2,5 santimetre civarı. Oralar nereler? Karakale, Yamaç Yolu, Posof taraflarında, Akballı, buralarda kar yağışları görünebilir ama çok fazla kar yok, dediğim gibi yine 2 santim civarı bir kar yağışı var. Bir de hemen hızlıca yağmurlara bakalım. Yağmur konusunda sadece Karadeniz'in genellikle kıyılarında ve Marmara'nın batı ve kuzeyinde sadece bir yağmur görüyoruz. Bir de Van taraflarında, işte Van, Bitlis taraflarında, bir de Iğdır'da yağmur görüyorum. Hemen şöyle yavaştan inceleyelim. İstanbul merkezi 2 mm civarı yağmur yağarken Şile, Beykoz, işte Sarıyer taraflarında 10 mm kadar çıkabilir. Kocaeli merkezde baktığımızda 13 mm ama Kandıra'da yine 12,5 mm. Yani merkezi ile Kandıra arasında çok fark yok ama işte gidip de Gebze'ye bakarsak 3 mm, hatta 3,5 mm, çok fark yok. Adapazarı 19 mm, yine Karasu'da, yani Adapazarı'nda genelde özellikle merkezinde yağmur şiddetli görünebilir, dikkat edelim. Ama kıyılarda, işte Karadeniz kıyılarında çok fazla yağmur yağışı yok Adapazarı merkeze göre. Düzce'ye baktığımızda Düzce'de 13 mm yağmur yağışı var. Ama Akçakoca'da 13,5 mm yağmur yağışı görebiliyoruz. Başka olarak baktığımda Zonguldak var. Zonguldak'ta da 12 mm yağmur yağışı var. Bartın'da ise 11,5 mm yağmur yağışı almış. Başka olarak Kastamonu merkezde 2,5 mm yağmur yağışı var ama işte Doğanyurt, İnebolu taraflarında 22 mm'ler görünebilir. Sinop'ta bir yağmur yağışı var tekrardan. 10 mm yağabilir. Samsun'da da aynı şekilde 12-15 mm arasında merkezinde yağmur yağışları görünebilir. Ordu'da 17,5 mm yağmur yağışı var. Giresun'da 22 mm. Trabzon'da 13,5 mm yağmur. Rize'de ise 32,5. Özellikle Rize'nin Ardeşen tarafları, işte Artvin Hopa ilçesinde dikkat edelim, 45-46 mm'ler görünebilir. Artvin merkez ise 15 mm alıyor. Hopa ise 42-43 mm civarında yağmur yağışı alabiliyor. Bir de hemen şöyle Yalova, işte Bursa'nın İnegöl taraflarına bakalım. Bursa'nın İnegöl tarafları 13 mm 14 mm arasında bir yağmur yağışı var. Yalova'da ise 9 mm bir yağmur yağışı almış bulunmakta. Bir de Antalya'nın yine Kaş tarafları, Finike taraflarında, Demre'de bir 2,5-3 mm arası yağmur yağışı var. Onun dışında Bitlis'te merkezinde 4 mm ama Hizan ilçesinde 10 mm yağmur yağışı var. Van'da ise 5-6 mm arasında bir yağmur yağışı görebiliyoruz merkezinde. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Umarım yararlı olmuştur. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Dediğim gibi 22.00'daki videomuzu da izlemeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.